Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir kete tarifi hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat ve tereyağlı bir kete olacak. Bayrama sayılı günler kalmışken bu kete tarifini gönül rahatlığıyla yapıp dondurucunuzda saklayabilirsiniz. Dilediğinizde bir saat önceden çıkarıp çözülmesini bekledikten sonra servis edebilirsiniz. Ya da dondurucudan çıkardıktan sonra fırında ısıtarak ilk günkü tazeliğiyle tüketebilirsiniz. Tüm yapım aşamalarını videoda paylaştım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen hamurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına iki yüz milimlik klasik su bardağıyla dört su bardağı ılık süt ve bir su bardağı suyu ekliyorum. bir paket kuru maya ve dört yemek kaşığı toz şekeri ekledikten sonra bunu birazcık karıştırarak birkaç dakika bekleyip mayanın kabarmasını bekleyeceğim. Bu arada minik yardımcım iş başında. Maya kabardıktan sonra bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Tabii ki elma sirkesi de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı silme olacak şekilde tuz ekledim. bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bu malzemeleri birazcık karıştırarak un eklemeye başlayacağım. Toplamda on bir buçuk su bardağı un ekledim. Bu ölçüyle yirmi dört tane kete elde etmiş olacağız. Tabii siz daha az yapmak isterseniz tarifin yarısını uygulayarak da on iki adet kete yapabilirsiniz. Unu azar azar karıştırarak ihtiyaç oldukça ekleyeceğim. Lütfen bir anda eklemeyin. Hamurun kıvamına gelince hamurumuz hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Mayalı hamurları ne kadar yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Yoğurma işlemi biraz uzun sürüyor tabii ki. Sabırla yoğuruyoruz. Şu an hala una ihtiyacı var. Birazdan göreceksiniz elime hala çok yapışıyor. Ama elinize çok yapıştığı için sürekli fazla fazla un eklemeyin. Azar azar ekleyip uzun uzun yoğurun. Yoğurdukça hamurun toparlandığını ve artık elinize yapışmadığını göreceksiniz. Arada bir ellerinizi yıkayarak, temizleyerek tekrar yoğurmaya devam edin. Bu sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Şu an gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Tam kıvamında, hafifçe yine elime yapışıyor. Ama istediğim kıvam bu zaten. Bakın elime birazcık bulaştı. Ama kesinlikle bundan sonra artık un eklemeyelim lütfen. Dediğim gibi on bir buçuk su bardağı un kullandım. Hamuru hiç bekletmeden, mayalandırma yapmadan hemen bezelere ayıracağım. Biz açmaya başlarken zaten yerinde mayalanacak. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi hamuru hemen hafif unladığım tezgaha alıyorum. Hamuru önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra her iki parçayı da on ikişer bezeye ayıracağım. Toplamda yirmi dört beze elde etmiş olacağım. Elimi hafif unlayarak hemen bezeleri yuvarlıyorum. Bezelerimizin eşit büyüklükte olmasına dikkat edelim lütfen.
on iki bezeyi hazırladıktan sonra ikinci on iki bezeyi de hemen hızlıca hazırlayacağım. Ve üzerlerine bir poşet örtüp tepsinin bir tanesini hemen buzdolabına koyacağım. Yavaş yavaş mayalanmasını sağlayacağım. Hızlıca mayalanırsa benim işimi zorlaştırabilir. Çünkü açma işi birazcık uzun sürecek. Malum yirmi dört tane kete açacağız. Evinizin ortamı serinse buzdolabına koymanıza tabii ki gerek yok. Bu arada hemen açarken kullanacağım un ve nişasta karışımını hazırlıyorum. iki su bardağı una bir su bardağı mısır nişastası ekledim. Diğer yandan üç yüz gram kadar tereyağını erittikten sonra bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bunu da yufkayı açtıktan sonra yağlamak için kullanacağız. Tabii bu yağ yirmi dört tane kete için yeterli olmadı. Ben sonradan yine hazırladım. Size de eğer yeterli gelmezse, ki gelmeyecektir, siz de tekrar hazırlayabilirsiniz ihtiyacınız olduğu kadar. Tezgahımı biraz unladıktan sonra ilk bezemi alıp açmaya başlıyorum. Yufkayı açarken elinizi çok bastırmadan hafif hareketlerle açmalısınız. Zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için baskı yapmanıza gerek kalmadan kolaylıkla açıldığını göreceksiniz. Bu şekilde güzelce açalım. Bakın kısa sürede ne kadar büyüdüğünü hep birlikte göreceğiz birazdan. Ara ara unlamayı unutmayalım lütfen. Eğer hiç unlamazsanız bir süre sonra yapışacaktır. Unlarken de çok fazla unlamamaya dikkat edelim. Yeteri kadar un nişasta karışımından serpelim. İyice büyüttükten sonra çok fazla serpmemeye dikkat edelim. Yufkamız istediğimiz büyüklüğe geldiğinde üzerinde un nişasta karışımı olmamasına dikkat edelim. Bu arada tarifle ilgili yorumlarınızı, varsa önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Ayrıca videomu buraya kadar izlemenize rağmen henüz kanalıma abone değilseniz, videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu arada yufkayı açtım. İstediğim büyüklüğe ulaştı. Oldukça büyük bir yufka. İnceliğini az önce gördünüz. dört ya da beş yemek kaşığı kadar yağ ekleyeceğim. Ve her yerine yayılmasını sağlayacağım. Unutmayalım, kete yağı sever. Her yerini yağlamamız önemli. Açtığımız yufkaları geniş olacak şekilde yukarıdan aşağı doğru keselim. Ve kestiğimiz parçaları kenarlardan başlayarak üst üste koyalım ve ortada buluşturalım hepsini. Hafif hafif çekiştirerek yufkaların biraz daha ince olmasını sağlayalım. Ve yavaşça elimize dolayarak tamamını elimize saralım. Elime sararken de hafif hafif çekiştirdiğimi fark etmişsinizdir. Bunu yapmamın sebebi ketelerimin katlarının daha ince olmasını sağlamak. Elime sardığım yufkayı tezgaha bırakıp üst kısmını birleştiriyorum.
Ve bunu bu şekilde bir tepsiye alıp üzerini bir poşetle kapatıp kenarda mayalanmasını bekliyorum. Ve hemen ikinci bezemi de açmaya başlıyorum. Yufkanızı ne kadar ince açarsanız ketenizin katları o kadar belirgin olacaktır. Bakın, oldukça büyük bir yufka. İnceliğini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen dört beş yemek kaşığı yağ ekliyorum. Yağın her yerine yayılmasını sağlıyorum. Her yerini yağladıktan sonra yine geniş geniş keseceğim. Kestiğim parçaları üst üste koyacağım ve elime sarıp şekil vereceğim. Yufkayı keserken altı parçaya ayırıyorum. Kenarlarını biraz daha dar bırakıp orta kısımları eşit genişlikte kesiyorum. Üst üste koyduğum parçaları birazcık iki ucundan çekiştirerek uzatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu ketenizin daha ince katlı olmasını sağlıyor. Hemen elime sarıyorum. Sararken çok sıkı sarmamaya dikkat edin. Birazcık geniş bırakın. Sardığım yufkayı tezgaha bıraktım. Üst kısmını hemen birleştirdim ve tepsime aldım. Bu arada ketelerin bir kısmını bu şekilde şekil verdikten sonra tepside bekletince iyice mayalanıp kabardığını göreceksiniz. Bunları elimizle düzeltip son şeklini verdikten sonra kızartmaya başlayacağız. Yani kızartma işlemi için hepsini açmayı beklememize gerek yok. Bir kısmı kızarırken diğerlerini açmaya devam edebiliriz. Böylece işimizi daha çabuk bitirmiş olacağız. Ben bu keteyi hazırlarken sadece iki tanesine ceviz koydum. Diğerlerini içsiz hazırladım. Ama tabii ki dilerseniz siz bunu içli kete şeklinde de yapabilirsiniz. Tereyağı veya sıvı yağla unu kavurarak iç hazırlayabilirsiniz. Ona ceviz ekleyebilirsiniz ya da sade yapabilirsiniz. Dilerseniz birazcık tuz ekleyebilirsiniz. Ve hazırladığınız içi elinizde şekillendirip tezgaha bıraktığınız yufkanın orta kısmına bırakıp üzerini öyle kapatabilirsiniz. İçli kete sevenler için de bunu söylemiş olalım.
Ketenizi içli hazırlamak isterseniz nasıl yapacağınızı da hemen göstermiş olayım. Ben içine ceviz ekledim. Tabii siz az önce bahsettiğim gibi tereyağı ve unu kavurarak bir iç hazırlayarak da aynı şekilde bunu yapabilirsiniz. Şekillendirdiğimiz keteler tepside beklerken bu şekilde kabarıp iyice mayalandı. Şimdi bunları daha fazla bekletmeden elimle düzeltip iyice incelterek düzeltip tepsiye yerleştireceğim. Bu düzeltme işlemini iki elinizi kullanarak yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır. İstediğim incelik ve boyuta geldikten sonra tepsiye alıyorum. Tepside de kenarlarını şöyle bir düzeltiyorum. Ve diğerlerini de yine elimle bastırarak, dediğim gibi iki elinizi kullanırsanız işiniz daha kolay olacaktır. İyice incelterek tepsiye alacağım. Bu işlemi yaparken merdane veya oklavayla değil, elinizle yapmanızı öneririm. Ve ince bir şekilde açmanızı, düzeltmenizi öneririm. Zaten pişerken yeterince kabaracak. Bunları tepside bekletip tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. Evet, şu an görüyorsunuz tepsi mayası oldu. Bu kısım çok önemli. Lütfen düzeltir düzeltmez bekletmeden fırına koymayın, pişirmeyin. beş on dakika bekleyip tepsi mayasının gelmesini, yani tepside de kabarmasını, tekrar mayalanmasını sağlayın. Mayalandıktan sonra üzerine yumurta sarısını bolca sürün ve ondan sonra fırına gönderin. Tepside kabaran ketelere yumurta sarılarını sürerken ketelerin havasını söndürmeden nazik hareketlerle yumurta sarılarını sürelim lütfen. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında iyice kızarana kadar pişirelim. Ve ilk tepsimiz pişti. Oldukça güzel kabarmış, kızarmış. Çok sıcak. Ama sıcak halini de size göstermek istiyorum. Şu an gerçekten çok sıcak, elim yanıyor diyebilirim. Şimdi birazdan göreceksiniz, sıcak olmasına rağmen dışı çıtır çıtır, içi kat kat oldu. İçi çok sıcak olmasına rağmen katlar çok belirgin. Soğuduktan sonra daha da belirgin olacak.
Sıcakken bir kez de bıçakla keserek size katlarını göstermek istiyorum. İçinin dokusuna bakar mısınız? Katlar o kadar belirgin ki. Bu arada hemen diğer tepsiyi de fırına göndereceğim. Bir yandan kızartıp diğer taraftan açmaya devam edersek dediğim gibi işimiz daha kolay olacaktır. Keteleri bayram için hazırladım. Hepsini kızartıp soğumalarını bekledikten sonra buzdolabı poşetlerine koyacağım. Ağzını sıkıca kapatacağım ve dondurucuma yerleştireceğim. Böylece bayatlamasını da önlemiş olacağım ve bayramda taze taze misafirlerime ikram edeceğim. Şu an hala çok sıcak. Buna rağmen katlar çok belirgin. Gönül rahatlığıyla denemenizi önerebileceğim, benim de sürekli yaptığım bir tariftir. Tarifle ilgili verdiğim ayrıntılara dikkat ederek yaparsanız sonuç mükemmel olacaktır. İç dokusunu tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bakın şu an sıcak olmasına rağmen katlar çok belirgin. İnce ince katları. Soğuyunca bunlar tel tel ayrılacak. Tadını nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Keşke izleyen herkese tattırma imkanımız olsa. Bu arada ketenin tuz şeker oranı çok yerinde. Tereyağlı olması da daha da lezzetlendiriyor. Umarım kete tarifini beğenmişsinizdir. Tarifle ilgili bütün detayları vermeye çalıştım. Yine de unuttuğum, atladığım ya da tarifle ilgili sormak istediklerinizi yorum kısmında belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerim, sizlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda beni ilk defa izleyen izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve abone olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu muhteşem kete tarifini siz de beğendiyseniz videonun altında bulunan beğen butonuna basarak bunu belirtebilirsiniz. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Yeni ve güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.